Son dakika. 6 Şubat'ta meydana gelen 7.7 ve 7.6'lık depremlerin yıktığı Malatya'da 4 katlı hasarlı bir bina kendiliğinden çöktü. Ölü ve yaralılarımız var. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan 6 Şubat'ta meydana gelen 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremlerin büyük yıkım yaşattığı Malatya'da ağır hasarlı 4 katlı bina çöktü. Battalgazi ilçesi Sancaktar Mahallesi Otçu Sokak'ta bulunan binanın enkazında Oktay Gücü adlı bir kişinin kaldığı öğrenildi. Enkazda kalan genç itfaiye ve AFAD tarafından arama kurtarma çalışması başlatıldı. Binanın çökmeden önce 4 kişinin hurda toplamak için binaya girdi. O esnada çöktüğü öğrenildi. 3 kişinin enkazdan kaldığı imkanları sağ salim binadan çıkarılabildiği, Oktay Gücü'nün ise göçük altında kaldığı belirtildi. Bir kişinin ise yaralandığı, bir kişinin ise öldüğü de iddialar arasında. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.